Fiş içerisindeki satırların nasıl görüntüleneceğini, hangi sırayla görüntüleneceğini biz kendi tercihimize göre belirtebiliyoruz. Varsayılan sıralama hesap koduna ve açıklamaya göredir. Ee, biz bunu giriş sırasına göre ya da farklı şekillerde sıralattırabiliriz. Bu değişiklik için muhasebe alanından, fiş işlemlerinden fiş sıralama tipi alanına gidiyoruz. Karşımıza gelen ekranda evrak numarasına göre, evrak tarihine göre ve giriş sırasına göre sıralı şeklinde herhangi bir tercihimizi yapıyoruz ve ekranın sağ alt köşesindeki kaydet butonuna basıyoruz. Bu seçim tamamıyla kullanıcıyı ilgilendiren bir seçimdir. Programa başka bir kullanıcı ile giriş yaptığınızda tekrar yeniden bir tercih yapmak zorundasınız. Bu tercihi yaptıktan sonra bundan önce girilen kayıtlarda otomatik olarak